Çalışıyorum. Kabin memuru mülakatında düşündüğünde sunum yapacaksan öncelikle giriş çok önemli. Güler yüzlü olmak çok önemli. Göz teması kurmak çok önemli. Düzgün bir Türkçeyle, kurumsal bir Türkçeyle, net bir Türkçeyle, mahalle ağzı kullanmaksızın, sokak ağzı kullanmaksızın, argo kullanmaksızın kendini tanıtacaksın. İnsanların çoğu aslında kurumsal olmayan bir Türkçeyle konuştuklarının hiç farkında değillerdir. Özellikle kabin mülakatına gelen insanların pek çoğunun ben, ben çok düzgün konuşuyorum sanarak saçma sapan konuştuklarını çok iyi bilirim. Defalarca da gözlemlemişimdir kabin mülakatlarında. Ona soracak olursan harika konuşuyor ama hiç de öyle konuşmuyor, farkında değildir. İşte burada yine durumsal farkındalık devreye girer. Mülakatın kendi içinde durumsal farkındalık sorunu vardır.